Evet, bugün çok önemli bir ders yapacağız arkadaşlar. Yani önemsiz iş yapmamaya çalışıyoruz zaten. Ancak bazıları gerçekten önem sırasında ön plana çıkabiliyor. Bugün size pilin nasıl çalıştığını mantığıyla tabii ki kavrama düzeyinden anlatmaya çalışıyoruz her zaman. Yine öyle yapacağım. Size kavrama düzeyinden pili anlatmaya çalışacağım. İnşallah faydalı olur. Şimdi bu bir pil. Pilin temel mantığı neydi hatırlayalım. Bilim adamları film adamları değil arkadaşlar yani. Bugün hayatımızda kullandığımız ne varsa hayatımızı kolaylaştıran hepsinin arkasında verilmiş ömürler var yani. Harcanmış beyinler var. Çoğu da çok bir şey görememiş yani. Tabiri caizse aç susuz ölüp gitmiş. Tesla mesela bir otel odasında işte geçinebileceği kadar hani sürünmesin diye biraz para vermişler. Onunla yaşamış yani. Patent alsaydı buluşlarını, fikirlerini şimdi Microsoft gibi, Apple gibi bir şirketi ne bileyim ya da o büyüklükte, o ekonomik güçte şeyler olabilirdi. Şimdi bu pille ilgili temelde söyleyeceğimiz şey şuydu, hatırlayın. Biz mesela bir diyelim ki bakır sülfat çözeltisi var. Bakır 2 sülfat, yani bakır sülfat demek olmaz. Bakırın biri de var. Kaç sülfat? 2 olsun. Bakır 2 sülfat. İçerisine mesela ne yapıyorduk? Çinko bandırınca bu çinkonun çözeltiye geçtiğini, verdiği elektronlarda bu elemanın aldığını ve ya şuraya yapıştığını işte ya dibe çöktüğünü ya da kabın bir yerine, çünkü metalik bakır olduğu için artık aşağı çökecek, bir yerlere tutunacak falan. Böyle aralarında bir aktiflik pasiflik durumu vardı yani. Aktif metal pasif metali yerinden ediyordu. Aktif ametal de pasif ametali yerinden eder. Tabi pilde ametaller değil metallerle ilgili olduğu için metali ön planda tutuyoruz. Yani aktif metal pasif metal meselesini. Çinko aktif olduğu için bakırı yerinden edip ona elektron verip onu metalik bakır haline, yani şöyle katı bakır haline getirip çöktürüyordu. Ya dibe ya da şuralara tutunuyordu filan. Bilim adamları bunu şöyle yorumladılar. Dediler ki bunlar dediler böyle elektron alışverişi yapıyor. Birisi çözeltiye geçiyor, öbürüne elektron veriyor. O bu saf dışı bırakıyor. O zaman biz bu alışverişi şöyle dış devreden yapalım. Mesela bir yerde bakır çözeltisi ne vermiş burada? Bakır 2 klorür bu. Bakır burada 2. Bakır artı 2 ile Klor eksi 1'den çaprazlamışız. Bakır 2 klorür elde etmişiz. Bunu suda çözdüğümüzde çözeltide bu tekrar bakır ve klorüre iyonlaşıyor. Böyle yazdığına bakmayın. Bu aslında çözeltide, yani şöyle okuduğumuz zaman suda diye okuduğumuz zaman bu şu demek. Şu yukarıdaki gibiler. Yani böyle CuCl2 orada durmaz, dibe çöker. Yani çözeltide Cu artı 2 ve Cl eksi 1 şeklinde iyonlaşıyorlar. 2 tane Cl olur iyonlaşınca. Bir tane olmaz. İki tane klor var. Yani burada bakır artı 2'ler ve klor eksiler şeklinde duruyorlar. Burada da çinko artı 2'ler ve klor eksi 1'ler şeklinde duruyorlar. Bu çinko klorür diye okunuyor. Çünkü çinkonun yükseltgenme basamağı artı 2 sadece. Önemli bir şey bu. Çünkü arkadaşlar çinko 2B grubunda eski adıyla, şimdiki adıyla 12. grupta periyodik tabloda. Yani geçiş elementi, geçiş metali. Bir geçiş metali büyük ihtimalle çoğunluğunda değişken artılar alır. Mesela mangan artı 1'den artı 7'ye kadar alır. Demir artı 2 artı 3 alır. İşte bakır artı 1 artı 2 alır. Civa öyle hakeza. Diğerlerinde de var ama çinko artı 2 alıyor sadece. O yüzden şey demiyoruz. Hani çinko 2 klorür demiyoruz yani. Evet, bunlar da TYT kısımları bu mevzunun. <clears throat> Şimdi burada bakır klorür ve bakır 2 klorür ve çinko klorür çözeltileri var. Amacımız ne yapmak? Çinkoyu elektron verdirtip bakırı o elektronu aldırtmak. Ama bunu yaparken dış devreden, yani şu olayı dış devreden yapacağız ki tel üzerinden akım geçsin. Okey. Şimdi tel üzerinden akım geçirmenin yolunu bulmuşlar yani. Elektrik enerjisi elde etmeyi diyelim. Hani elektriği tel üzerinden oluşturmanın yolunu bulmuşlar. Bunu Galvani zannediyorum, İtalyan, o başlatıyor. Galvanik hücre falan diyoruz şunlara da. Başkaları da vardı, isimlerini getiremedim şimdi. Ya bu süreç tek adamın değil yani başka adamlar da var. Bu çözeltiyle ilgili çalışanlar arasında mesela şey var değil mi? Faraday kanunları falan var. Michael Faraday var. Galvani var. Bir herif daha vardı ya bu pille ilgili de onu getiremedim. Neyse. Şimdi <clears throat> biz gelelim asıl mevzumuz arkadaşlar. Burada dönen olayları kafamızda oturtmazsak pil sorularında kesinlikle patlarsınız, onu söyleyeyim. Yani böyle ezbere yöntemlerle alelacele çalışmayla olmaz. Bunu çok söyledik. Şimdi <clears throat> anot katot belirlenirken aktifliği kıyaslanır. Diğerine göre aktif olan elektrot anot, pasif olan katottur. İşte şurası anot, biliyoruz aktif olan. Diğeri de katottur. Yani birisi verici, birisi alıcı olacak arkadaşlar. Yalnız şimdi mesela buna katot yazmış ya. Buradaki metalin bir önemi yok ha, onu söyleyeyim. Burada mesela platin de olabilir. Yeter ki şu çözeltiyle tepkime verip iş karıştırmasın. Sadece gelen elektronları iletsin yeter.
Burada önemli olan şu. Çözeltideki eleman önemli. Burada da bunun çok bir önemi yok. Yani burada başka bir çözelti de olabilir. Kimyasal olarak ortamı karıştırmasın. Burada önemli olan da metal. Yani elektrot. Burada elektrot hangi metalden yapıldığı önemli. Bunun çinko olması önemli. Burada da çözeltideki eleman önemli. Verici ve alıcı bu ikisi. Diğer faktörlerin çok bir etkisi yok. Onlar hani yeter ki ortamı kimyasal tepkimelere falan bozmasınlar yeter. Şimdi geldik şuraya. Bakın arkadaşlar burada bakın bu çinkolar, şu çinko elektrot kabul edelim bu siyahı. Çinkolar eriyip çözeltiye geçiyor. Zn artı 2 olarak dikkat, filmi iyi oynayın kafanıza. 2 elektron bırakıyor. Burada 2 elektron bırakıldığı anda buralar hep elektron dolu zaten. Serbest elektronlar var metallerin. Böyle. Buradan 2 elektron bırakılıp çözeltiye geçildiği anda buradan 2 elektron alınabilecek hale geliyor. Fazlalaşıyor. Yani buradaki elektronlar veriliyor, buraya koşmuyorlar hemen. Öyle bir şey yok. Burada açığa çıkıyor, burada alınabilecek hale geliyor. Yani sen buradan tıklıyorsun, karşı taraftaki parayı çekebilecek hale geliyor. Sen koşturup elinle parayı götürmedin değil mi? Mesela İstanbul'dan Ankara'ya para gönderiyorsun, tıklıyorsun ekranda. Karşı tarafta çekilebilecek hale geliyor. Onun gibi. Burada zaten elektron denizi olduğu için buradan iki elektron açığa çıktığı anda buradan alınabilecek hale geliyor o iki elektron. Ve çözeltide elektron elektron diye bağırışan kim? Bakır artı ikiler. Ve onlar hemen koşup bir tanesi iki tane alıyor. Yani şu olay gerçekleşiyor. Kimyasal denklem olarak. Bu suda yani çözeltide olan bakır artı ikiler verilen iki elektron, yani burada açığa çıkan elektronun karşılığını hemen burada alıyorlar. Ve neye dönüşüyorlar? Bakır katısına dönüşüyorlar. Ve şu elektroda yapışıyorlar. Dolayısıyla bu katot zamanla şişmanlıyor. Yani kütlesi artıyor. Anot da zamanla eriyor arkadaşlar. Kütlesi azalıyor. Ve belli bir noktadan sonra da tabii ki artık pil bizim isteklerimizi karşılamayacak. O voltajı üretemeyecek hale gelince de ne oluyor? Pil sönüyor, duruyor. Ölüyor. Ne derseniz artık. Çalışmaz hale geliyor. Şimdi öncelikle burada aktiflikle bu işin alakasını anladınız inşallah. Aktif metal, pasif metali dış devreden yapıyoruz. Şimdi bunu yaparken neler oluyor bak. Buraya çinko artı 2 gelince şurada tuz köprüsü diye bir şey var. Bu tuz köprüsünde KNO3, NaNO3 gibi hani potasyum nitrat, sodyum nitrat gibi suda çok iyi çözünen ve en aktif katyon, en aktif anyonun böyle tuzları, nötr tuzlar konuluyor ki buralarda kimyasal olarak bir işlere girişmesinler. Burada KNO3 kullanılmış.
Tuz köprüsü böyle U borusu şeklinde arkadaşlar. Bunun içerisinde çözelti var. Şuraya da pamuk tıkıyorsunuz şuraya. Yani ters çevirip bandırdığımızda hemen akmıyor aşağı doğru. Yavaş yavaş sızıyor ihtiyaç olduğu kadar. Yani ne kadar bu işleri güzel temiz yaparsanız o kadar verim yüksek alırsınız. Yani bu buraya çokça akarsa bozar tüm hepsi. Tüm işlerimizi bozar yani. Şimdi bu U borusunu düşünün şöyle. İşte çözeltiyi şurayı dolduruyorsunuz şöyle. KNO3 çözeltisini. Şuraları pamukla tıkıyorsunuz. Ki hem azar azar gelsin şöyle ters çevirdiğimizde hem de böyle akmasın birden. Şimdi U borusu tuz köprüsü olmazsa bir kere pil çalışmaz. Dikkat. Yani bu tuz köprüsü pil için şart. Tuz köprüsü olmaz ise pil çalışmaz. 1. Dikkat. 2. Aktif olan nereydi arkadaşlar? Aktif olan anot. Yani anotta her zaman, elektrolizde de öyle, her zaman yükseltgenme olur. Yani katotta da ne olur o zaman? İndirgenme olur. Ki az önce aşağıda bakır şimdi sildiğim tepkimede de yine indirgenme tepkimesi var. Bakır artı 2'den elektron alarak ne oluyor? Bakır katısına dönüşüyor. Anotta her zaman yükseltgenme olur. Katotta indirgenme olur. Ne olur? Okey. Şimdi devam ediyoruz film oynamaya. Yani burada KNO3, NaNO3 gibi nötr tuz kullanıyoruz ki çözeltiye K artı ya da nitrat eksi çözeltiye geldiğinde orada çözeltide tepkime vermesin. Suyla tepkime vermesin ya da etrafta kimyasal tepkimeler verip işimizi bozmasın. Okey. Şimdi buradan çinko artı 2'ler, bak film oynamaya devam ediyoruz. Çinko artı 2 elektron bıraktı. Çözeltiye geldi. Burada artılar arttığı için, fazlalaştığı için buna karşılık çözeltiden ne gelecek? Eksiler gelecek. Eksi kim arkadaşım burada? Nitrat anyonlar değil mi? Nitrat anyonları. Anyon. Burada bakır artı 2'ler gidip elektron alıp bakır katısına dönüşüp burada artılar azalınca bunu telafi etmek için buradan kim gelecek? Potasyum katyonu gelecek. Katyon. Şimdi anyonların gittiği yere anot demişiz. Katyonların gittiği yere katot demişiz. Anot ve katot kelimesi buradan türüyor. Yani anyon ve katyon kelimesinden türüyor. Anyonların gittiği yere anot, katyonların gittiği yere katot. Polislerin gittiği yere polis evi, işte öğretmenlerin gittiği yere öğretmen evi der gibi.
Anot aslında ne demekmiş? Anyonların, tuz köprüsündeki anyonların geldiği yer anlamda kullanıyormuş pilde. Anyonların gittiği hücreye, behere yani şu yaptığımız düzene ne diyoruz? Anot diyoruz. Katyonların gittiği yere tarafa ise katot diyoruz. Yani anot ve katot kelimesi anyon ve katyondan türetilmiş. Okey, bu da tamam. Şimdi film oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu buraya çıktı. Bunu telafi etmek için yani oluşan artıya karşılık eksi geldi. Giden artıya karşılık yerine artı geldi. Tabii bir bakır gidince iki potasyum gelecek. Yani iki tane artı gidince iki tane artı gelecek. Mesela burada da bir artı iki çinko oluşunca iki tane nitrat gelecek. Ki böylece yük denkliği sağlanmak zorunda. Yoksa yük denkliği sağlanmazsa gerilim durur, pil durur. Bunun gelen artının yerine eksi gelmesi lazım. Bu şekilde arkadaşlar devre tamamlanmış oluyor yani. Artı eksi artı eksi artı eksi. Elektriksel olarak herkes birbirine manyetik alan olarak şöyle örüldüğünü düşünün. Bu zincir devam ediyor. Bu döngü devam edilmiş oluyor döngüye. Mükemmel bir buluş yani, değil mi? Mükemmel. Allah'ın bir lütfu yani. Bu böyle bulunmasaydı arkadaşlar bugün piller olmayacaktı mesela. Düşünün yani. İlla pili şey gibi düşünmeyin böyle. Kumanda pili gibi, fener pili gibi düşünmeyin. Ne piller var, ne piller. Kalp pili, beyin pili öyle değil mi? Telefondaki, laptoptaki piller falan. Muhteşem bir şey. Evet. Şimdi buradaki döngüyü anladıysak arkadaşlar, neler olup bittiğini anladıysak şuraya gelelim. Mesela soru. Bu anot tarafını seyrelteyim. Mesela su ekleyeyim buraya. Nasıl bir şey olur? Yani buraya su eklersem pil güçlenir mi, zayıflar mı? Akım güçlenir mi, zayıflar mı? Gerilim artar mı, azalır mı? Bize faydası olur mu, zararı mı olur yani o manada düşünün. Buraya su eklersem burası seyrelirse arkadaşım. Şöyle düşün. Buradaki çinko artı 2'lerin seyrelmesi yeni gelecek olanlara yer açmaz mı? Yeni gelecek olanlara yer açmış olursun seyreltirsen. Dolayısıyla bizim işimize gelir. Yani buranın çözeltiye geçmesi lazım kolay bir şekilde. Elektron bırakması lazım ki karşı tarafı alsın. Dolayısıyla burası seyreltilirse, anot seyreltilirse bir şekilde anotta seyreltme pil gerilimini artırır.
Yani pozitif bir etki yapar. Peki ben katotta ne yapmam lazım pil gerilimi artması için? Buna karşılık öyle düşünün. Burada su buharlaştırdığımızı düşünün. Yani bakır artı 2'lerin derişimini artırdığımızı düşünün. Gelen elektrona karşı, yani buradan buradan buraya elektron gelmiyor, unutmayın. Burada açığa çıkan elektrona karşı buradan alınabilecek olan elektrona karşı, ya buradan buraya elektron gelmiyor mu hocam? Geliyor, öyle çok yavaş. Yani buradan verdim, buradan aldın olmuyor. Buradan aşağı çıkıyor, buradan alıyorsun. Bu şekilde yani 2-3 saatte elektronlar 0,1 milim falan yürüyor gibi düşünün yani. Yani bir akım var o manada ama böyle musluktan su akar gibi değil durum yani. Şimdi buradan bak burayı seyreltince, yani pardon deriştirince, yani su buharlaştırınca veya başka bir şekilde mesela tuz çözdünüz, yeni CuCl2'ler çözdünüz ya da bakır nitratlar falan, bakır 2 nitrat falan eklediniz. Yani Cu artı 2 eklediniz. Çözeltiye Cu artı 2 nasıl eklenir? Tuzuyla eklenir. CuCl2 tuzu, CuNO3 2 tuzu falan eklediniz. Bu bakır artı 2'leri artırdınız. Su buharlaştırabilirsiniz. Bakır artı 2 tuzları ekleyebilirsiniz suda çözünen. Bu şekilde burayı deriştirdiniz. Ne oldu şimdi? Bu açığa çıkan elektrona karşı talep, yani artı çekim kuvveti artmadı mı? Çözeltideki artılar çoğaldığı için, deriştiği için arttı. Yani elektrona karşı talep artmış oldu. Elektrona karşı talebin artması demek bu taraftan çekimin artması demek. Dolayısıyla yine bize pozitif bir etki yapar. Katot deriştirilirse, ama katottaki hangi iyon? Elektronları alan adamları kastediyoruz. Katot deriştirilirse pil gerilimi artar. Bazen mesela burada bakır artı 2'lerin yanında başka iyonlar da olur. Ne olsun mesela bakır artı 2'nin yanında başka iyonlar, ortama sıkıntı yapmayacak iyonlar olsun. Mesela H artılar falan olsun, öyle düşünün. Şimdi bakır artı 2 H artıdan daha çok elektrona koşar. Bakır artı 2'nin sayısını artırmasanız, H artıyı artırırsanız pile bir faydanız olmaz yani. Onu demek istiyorum. Burada muhatabımız bakır artı 2, onun artması lazım. Onun derişimini artırmamız lazım. Kastedilen bu. Burada da seyrelttiğimiz zaman şu çinko artı 2'leri seyreltiyoruz. Başka birini seyretmenin bir anlamı yok. Yani klorları seyretsen bir şey olmaz yani. Çinko artı 2'leri seyretmemiz lazım. Muhatabımız kimse onunla uğraşıyor. O pile katkı yapar. Yani pilde olay kimle kim arasında geçiyor? Çinko ile bakır artı 2'ler arasında geçiyor. Ona odaklanmamız gerekiyor yani. Güzel. Şimdi burayı seyreltmemiz lazım. Burayı deriştirmemiz lazım. Bunu da anladık.
Bunu nasıl seyreltiriz mesela? Su ekleyebiliriz veya mesela bu çinko artı 2'leri çöktürecek bir şey ekleriz. Genelde sülfür tuzları, mesela sodyum sülfür ekleriz. Na2S, sodyum sülfür. Sodyum artı 1 kükürt eksi 2, 2 buraya inmiş. Na2S olmuş. Bunu suda çözdüğümüz zaman 1A'nın tuzları suda çok iyi çözünür. Amonyum tuzları suda çok iyi çözünür. Mesela klorür, bromür, iyodur tuzları yani 7A'nın tuzları suda çok iyi çözünür. Ama 7A'nın ağır metallerin yani mesela kurşun, civa yanlış hatırlamıyorsam onlar pek iyi çözünmüyor suda. Gerçi bakır çözünmüş. Yani hepsi değil 7A'nın ama genelde 7A'nın tuzları da iyi çözünür. Sülfat tuzları genelde iyi çözünür ama mesela nitrat tuzları çok iyi çözünür suda. Nitratın tuzları, amonyum tuzları, 1A tuzları, 7A tuzları, sülfat tuzları bunlar suda iyi çözünür ama bazı istisnalar var. Mesela karbonatlar iyi çözünmez mesela. Kalsiyum karbonat, kireç taşı zaten çaydanlar falan yapışıyor ya. Karbonat tuzları. Yani bunlarda böyle çözünürlükleri var. Ona göre biraz temel kimya bilgisiyle işte ne yaparsın? Mesela sodyum sülfürü bunun içine atarsın. Sodyum sülfür iyonlaşır. İki tane sodyum artı ve bir tane sülfür eksi oluşturur. Eksi 2 oluşturur. Bu sülfür eksi 2 eleman çinko artı 2 ile birleşince çöktürür onu. Ne yapar? ZNS olarak çöker. Bu çinko artı 2'leri ortamdan uzaklaştırıp yeni gelenlere yer açtığı için böylece yani bunu seyrelttiğimiz için çinko artı 2'lerin derişimini düşürdüğümüz için pil gerilimini artırmış oluruz mesela. Bu şekilde ya da su ekleriz mesela. Ya da şu an mesela çözelti 1 molardır. Çinko artı 2'ler 1 molardır. 0,5 molarlık çinko artı 2 eklesek de bu seyrelir yani. İşte ortalama 1 molardan 0,6'ya 0,7'ye falan düşer. Seyreltmiş oluruz yani. O şekilde de seyreltebiliriz mesela. Sülfür tuzu olarak çöktürebiliriz. Şu çinko artı 2'leri buradan uzaklaştırmak işimize gelir. Bakır artı 2'leri de artırmak, su buharlaştırarak ya da yeni bakır tuzları ekleyerek gerilimi artırırız. Pil gerilimi. Tersi işlemlerde azaltır. Mesela burayı seyreltirsen pil gerilimi düşer. Burayı deriştirirsek pil gerilimi düşer mesela. Bunu anlıyorsunuz zaten. Bir de şöyle bu konuyla ilgili arkadaşlar, hani pil geriliminin rakam olarak hesaplanması Nernst denklemi haricinde temel mantık olarak şu gelebilir karşımıza. Pili ısıtırsak gerilimi düşer arkadaşlar. Çünkü pil egzotermik bir olaydır. Egzotermik olaylarda ısı ters teper. Yani pil şöyle bir şey. İşte Zn artı Zn katıların Cu artı 2'lerle tepkimesinden Elektron alışverişinden dış devreden ne oluşuyor? Cu katılar ve Zn artı 2'ler oluşuyor. Suda yani çözelti artı ısı, enerji oluşuyor yani. Isı demeyelim, enerji diyelim çünkü ısı deyince şey anlaşılabilir. Şurada enerji. Pil böyle bir tepkim arkadaşlar. Isı da bir enerji gerçi. Ama buradaki kastettiğimiz elektrik enerjisi. Tabii kimyasaldan elektrik elde ediyoruz. O hatalı olmasın. Şimdi bu enerjinin egzotermik olarak oluşması, yani bizim zaten pilden enerji elde etmek istememiz olayı bu. Şimdi sen bu enerjiyi ürünlerde ya mesela sen bunu ısıtırsan böyle mesela ters teper denge. Bu bir denge tepkimesidir bu arada pil. Biliyorsunuz, bilin yani. Pil denge tepkimesidir. Çift yönlü okla yazılır arkadaşlar. Şöyle. Ama dengeye gelmemiştir. Dengeye gelince pil çalışmaz. Dengeye ulaşınca pil çalışmaz. Unutmayın. Ya şu an dengede değil pil çalışıyorsa. Bu tarafa doğru mesela. Şu tarafa doğru devam etmesi lazım. İkisi sağlı sollu eşit olursa dengeye geldiği zaman pil çalışmaz diyoruz. Yani enerji elde ediyoruz ve buraya ısı verdiğimiz zaman ters teper. Bu tarafa kaydırır dengeyi. Yani pil gerilimini düşürür. Isının artırılması, pili bir şekilde ısıtmak pil gerilimini düşürür arkadaşlar. Ters teper, sola kayar denge. Pil dengesi. Bu da işimize gelmez. Hocam ben pili ısıtıyorum bazen ya bitmiş pili ya da iyice donmuş falan, az buçuk böyle içindeki şeyler falan katılaşmış sıvılar, pili ısıtıyorsun. Pil birazcık çalışıyor falan. O ayrı bir olay. Normal çalışan bir pili ısıtırsanız gerilimin düşmesi ayrı bir olay yani. İkisini karıştırmayın. Pilin gerilimini artırmak istiyorsanız soğutmanız lazım. Mesela diyelim ki işte azıcık çalıştırıyor, çalıştırmıyor. Pil artık ölüyor biliyorsunuz, işinizi görmeyecek. Hani çok daha acil işiniz var. Biraz soğukta buzdolabına falan tutarsanız biraz gerilimini artırıp işinizi görebilirsiniz. Ya denemedim ama teorik olarak böyle. Bunu da siz deneyin artık bakalım. Deneyen çocuklar anlattıydı hocam oluyor falan diye de ben bizzat denemedim. Evet, pille ilgili temel mantalite bu arkadaşlar. Şimdi pilin bir de geriliminin hesaplanması var. Pil gerilimi hesaplama işleri var. Ona geçelim.